Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da göreceğiniz üzere bugün aslında 70. kademeye geleli bir iki gün oldu ama videoyu çekme şansım pek olmadı, o yüzden şimdi sizlerle birlikte bugün sonunda Altın El Belle'yi alacağız. Gerçekten çok güzel bir skin, mükemmel. Atış efektleri dersin, gelişi falan dersin, her şeyi var. Bir tek kaybetme animasyonunu bilmiyorum. Ona da bakarız.
You can run, but you can't hide.
Bildiğiniz üzere benim Bellem Max. Aksesuarı yok sadece. Yıldız gücü de çok güzel. Bu da fena değil. O yüzden şimdi gördüğünüz gibi büyük kutuları da biriktiriyorum ve lafı da çok da uzatmadan Altın El Belle'yi alıyorum abi. Haydi bakalım. Uzun süre sonra bir dönüş gördüm.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Artık karakter de çıkmıyor. Oranım artık. Ah, çıldıracağım. Konuşamıyorum da zaten. Şöyle fotoğrafını güzel bir şekilde alalım. Ve bu arada efsane bir oranım gerçekten merak ettim. 2600. Gizemli oranıyla aynı. Gerçekten bir şey demek istemiyorum. Ay gizem. Tamam. Konuşmuyorum. Cidden yazıklar olsun.
Ah, suck it up.
Geliş efekti de çok güzel. Mükemmel. Sniper falan.
I'm shoulder to the holder.
Sniper mı elindeki bilmiyorum. Elinde bir tutuyor. Öncelikle sizlerle birlikte bir kaybediş animasyonunu merak ediyorum. Kaybediş animasyonuna bir bakalım. Bu arada yorumlarda bir hayırlı olsunuzu alırım.
Come on, let's go, gang.
O yüzden cidden çok güzel bir skin ya. Tamam, sen gel beni kes.
Hey, I got a job.
Sen beni kes.
I'm gonna find you.
Tamam. Çok iyi. 9. olduk. Bir şey olmaz. Geri kasarız. Kaybetme animasyonu, silahını çekmeye çalışıyor. Üzülüyor. Bu kadar. Başka bir şey yok. Güzel.
Gotta get a hot start.
Güzel. Yani bildiğiniz 150 taşlık bir skin. Gerçekten 150 taşı hak eden bir skin. Sizler ne düşünüyorsunuz bu skin hakkında? Kaç taş eder? Falan filan. Aklınıza ne geliyorsa yorumlara yazın.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Haydi bakalım, ilk maça girdik. Şöyle. Bu arada Mortis'i 800 yaptım.
No one beats the golden arm.
Cidden Mortis'i 800 yapmak iyi bir duygu. Mükemmel. Atış efektlerine göre bak. Atış efektine bakın. Gördünüz mü? Ne atıyor? Mermi atıyor. Bu da sarı bir şey atıyor.
Oh, that's gonna leave a mark.
Mavi bir şey atıyordu. Pek bir farkı yok aslında. Ama bak parılıyor. Görüyor musun? Bak, bak, bak.
Time to collect.
Görüyorsunuz değil mi? Aşırı güzel. Mükemmel bir skin. Benim favori skinlerimden bir tanesi. Ay. Gördüğünüz gibi mükemmel.
Yeah, this ain't no glove of love.
Belle ile de yargı dağıtıyoruz zaten.
Oh, so you think you're tough, huh?
Arkadaşına Kral YBJ'ymiş. Tamam. Bizim takımda da YBJ diye adam var. Bu YBJ hasretine gerçekten anlayamıyorum. Of. Kral YBJ krallığını gösterdi. Haydi bakalım alalım bu maçı ya. Alırız bu maçı.
Turn and burn.
Belle'de de güzel tüm emojiler var. 30.000 kupa gelecek.
Oh, so you think you're tough, huh?
30.000 kupayı da bekleyin.
This time.
30.000 kupa gerçekten bize yakışır. Mükemmel ya.
Let me show you how it's
Hayır. Benim hatamdı bu arada.
shoulder to the holder.
Çaktırmayın. Şöyle bir işaretini atalım.
Show some respect.
Hop vurdum bir tane. Hop bu bir. Hop şu iki.
Stop walking.
Kral YBJ. Gel gel. Gel. Kim kralmış göstereyim ben sana. Aa, oto show. Kalenin içine gir. Mükemmel. Tam bir bot taktikleriyle gol atma challenge.
Time to
Keşke. Aha fight çıktı. Karşı takımda fight var. Mortis'e kızıyorlardır büyük ihtimalle. Mortis bir şey yapmadı çünkü o durumda. Bana karşı. Kral YBJ ulti. Tam ultisini harcadı diyecektim ki benim de ultim harcamam gerçekten beni benden alıyor. Kral YBJ. Kral YBJ diyorum. Sen kimsin? Adın değişik bir şey. Hayır hayır hayır. At bana, at bana, ultim var. Aa! Aa!
gotta do everything myself.
<laughs> Golümüzü atıyoruz güzel bir şekilde. İlk maçımız win. Güzel. Güzel güzel güzel. Bunu bir
Gotta secure the bag.
büyük kutuları biriktiriyorum bu arada. Bugün hiç konuşamıyorum. Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Bu arada yıldız gücünü unuttum. Faydalarını unuttum. 3 saniye boyunca reload yapamıyor. Bayağı. Niye seviniyorum Poco'cum? Sevinilecek bir şey yok. Haydi. Sen öldün. Hop.
Oh, did you burn yourself?
Dur bakalım. Allah. Sen al. Olmadı. Sen al. Aha değiyor. Allah.
Ain't over.
Öldük. Hemen yeniden doğuyoruz ve dur işaretimizi atıyoruz.
Gotta get a hot start.
Dur kardeşim geçme. Tamam, o hiçbir şey yapamaz. Hop. Baba baba, bana ulti atıyor. <laughs> Sen kimsin güzel arkadaşım? Sen kimsin ki bana ulti atmak falan filan. Oho karışma. Hop. Baba baba baba. Bak bak reload yapamıyor gör. Hop.
Oh, so you think you're tough, huh?
Tam bir Mike fake'çisiyim be. Hop. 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 At bir de ulti.
This ain't over.
Ölmedik. Görmediniz siz orayı. Bir şey olmaz. Aksesuarın yok mu güzel arkadaşım?
Time to shoot and loot.
Şaka gibi. Aslında takım arkadaşınızın falan aksesuarı var mı yok mu? Onun gibi bir şey gözükse çok iyi olur da.
First we shoot, and then we loot.
Onu ayarlamamışlar ya. O da gelsin bence. Mesela yıldız gücü olduğunda bakın altımda Brawl Stars işareti var. Ama Poco'nunkinde yok mesela bak. Karakterimin altında yeşil renk. Görürsünüz zaten.
Gotta do everything myself.
Brawl Stars işareti var. Öyle olunca yıldız gücü oluyor.
Ain't over.
Mike sal beni ya. Ha. Çıldırmalık.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Sen cidden. Hop sen mi gel? Sen. Hop sen öldün. Sana oto. Hop. Bu sefer oto değil. Hop.
I'm gonna find you.
Tamam o öldü. Ulti yedi. Öldü. Ah.
I gotta get a hot start.
Bu bir. Bu iki. Bu üç.
Oh!
Hop. Allah. Bana vuramaz sandım. Vurdu. Güzel, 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 güzel.
Time to shoot and loot.
Cidden bu arada efsanevi oranlarınızı siz de yorumlara yazın. Like atın, abone olun. Aa kaybettik. Aa. Muhabbete dalıp kaybetme challenge. Bir de tek hesaplaşma girelim. Görev ne varmış mesela? Yalnız yıldız diyorum. Sıcak bölgede varmış. Haritaya bakalım sıcak bölgenin. Yok bu haritayı çok beğenmedim. Tek hesaplaşmada güzel bir şekilde oynayalım. Bu haritada fena değil. Haydi bakalım.
My fizzle is ready to sizzle.
Bul var orada. Büyük ihtimalle yukarı çıkacak. Evet. Sen al bir tane. Hop. Hop. Tamam o kutulardan seke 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 seke.
No one beats the golden arm.
Ölür. Bir tane daha çaktım ona. Çok iyi. Tamam o daha gelmez buraya ya. O daha gelmez buraya. Altına yaptı o. Oho sen benim yükümü çaldın. İntikamımı alacağım. İsmini alayım senin be. Sen gel. Bul. Neredesin? Büşra 61. Öl bakayım sen.
Watch my this ain't over.
Oho.
Ama o ulti bastı.
My fizzle is
Görmediniz burayı. Burayı görmediniz. Bunu atlayın buraya. Atla atla. Çabuk 10 saniye ileri sar. Çift tıkla, çift tıkla. Tamam, burayı görmediniz.
Gotta secure the bag.
Evet, bir sonraki maçımıza devam ediyoruz. Az önceki maça girmedim. Oyun kafayı yedi. İnternet falan bozuldu. O yüzden biraz üzgünüm. Maç oynayamadım. Jesse'mize. Ah. Tamam. İyiyim, sakin. Aa! Mehmet Yusuf. Hop. Hop. Mehmet Yusuf biraz fake yedin galiba. Hop. Hop. Mehmet Yusuf 1. Hop. Mehmet Yusuf 2. Hop. 3. Tamam, senin canın bir kalsın. Seni daha sonra halledeceğim. Şu kutumuzu alalım. Haydi bakalım. Aa, Spike. Beleşem. Hop. Bu da değilmiş. Hadi abi. Neredesiniz? Gelin. Aha ben vurdum bir tane rastgele. Oha. Deniz buraya gel. Dur kardeşim, geçme işareti. Şimdi sen buradasın. Dediğim anda çıktın. Bum. Olmadı. Sen sıkıştın ki aga, yani neyi? Pu. Pu. Hop bu bir. Hop bu iki. Tamam, sen öldün. Güzel. Çok iyi, çok iyi. Tamam, bir içecek daha verdi bize. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldım bunu. Hop şu bir. Hop şu iki. Hesaplaşma. Edgar'la. <laughs>
The gold arm you got me.
Aa! Vuramadım. Vuramadım. Keşke ultiyi basmasaydım.
Gotta secure the bag.
Yapacak bir şey yok. Pek kupa kasmış sayılmayız. Ama skinimizi güzel bir şekilde denedik. Kazanma animasyonu, yenilme animasyonu. Oranımızı da gösterdik. İnanılmaz, inanılmaz bir video. Bayağıdır video gelmiyor muydu? Yo, aslında 2 gün önce attım. Dün mü? Hatırlamıyorum artık. Hesap da maxlandı. Gümüş skinlerden alacağım artık. Altın biriktirip. Büyük kutuları da biriktiriyorum. İnşallah karakter çıkar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. İstediğiniz gibi. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay.